Ne kadar gidecek o?
Tamam Sayın Müdürüm.
Merhabalar.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Merhaba.
Işıltısında bir.
Olur.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Hayırlı işler, kolay gelsin abi. Nasılsınız?
Çay sözümüz var.
Vallahi tutamıyoruz şu an, gene işe gidiyoruz vallahi, kusura bakmayın.
Oradan mı geçecek?
Ben buradan gideceğim. Hayırlı işler, kolay gelsin. Nasılsınız? Sağ olun.
Merhabalar.
Hayırlı işler, kolay gelsin. Merhaba, iyi günler. Merhabalar, kolay gelsin. Çok güzel bir proje hazırladım Sayın Müdürüm. Burayı tamamen kurtaracak bir proje yani.
Kolay gelsin, hayırlı işler.
Buranın tamamen yani hatta Bodrum'un olduğu gibi şeyini kurtaracak proje.
Çok güzel.
Bakın Sayın Müdürüm.
Merhabalar.
Yükseklik şurası. Karşımızda böyle bir şey dokunuyor. Dört cephesiyle beraber.
Sen yapamazsın bu işi kimse yapamaz.
Can abi Allah'ın izniyle. Ben bakan Bey dedim ki Sayın Bakanım verin dedim. Hiç maddiye hiçbir şey istemiyorum dedim. Ben kendim sponsorunu bulurum bunu. Müze olacak ama inanılmaz bir şey eser olacak burada. En az 2 yıl sürer, en az 2 milyon dolar tutar ama bunu hallederiz biz hep beraber. Kolay gelsin, sağ olun, teşekkürler. Merhabalar, afiyet olsun, selamlar. Kolay gelsin, iyi çalışmalar. Merhaba. Nasılsınız, iyisiniz inşallah. Kolay gelsin. Geleceğim. Hızlı hızlı geç.
Yağmur aksından dolayı açılıyor burası başkanım.
Yazın kapanıyor.
Yani şey, kapatacak abimi söylersek açılmaz ama bu boruları
Mesela denize bu sefer bir şey döküyormuş gibi görünüyor.
Yok başkanım, buradan deniz gelmiyor. Normalde üzerine kapatıyorlar.
Biliyorum abi.
yani kapatacaklar ha.
O zaman şeyle kapatalım, bu alttan hemen böyle kötü görünüyor abi.
Kötü görünüyor ya, evet.
Bunun üstüne şuradaki şeyle şey, baltamı getir abi şuradan bunda. Bunu söktürün yani, böyle olmaz. Ahşapla tatları sektir.
Başkanım.
Şu siyah masa kalksa geçer zaten.
Evet.
Bak mesela
Evet.
Tabii tabii.
şu iyi
Amacımız o yani.
Şu seviye, şu seviye.
mesela, bu iyi mesela. Bu seviyede şey var, 1,5 metre
Şu kabartının başkanım
Vatandaşın geçişini engelleyecek bir şey
şurası.
kabartının olmaması
değil.
Tabii.
gerek.
Ama kabartı nasıl yapmayacaksın abi?
1,5 metre denizin şeyine göre. Yani makul.
Dalga gelir.
Dalga gelir bu sefer yani, mecbur olması lazım.
Makul. Sadece şurada biraz belki o şurada mesela problem yok.
Şu siyah yani şu çiçek sıra. Hiçbir problem yok burada.
Burada hiç problem yok başkanım.
Hiç mesela helal olsun.
Problem yok.
Kötü kullanım maalesef plajlarımızda yoğun.
E sen halatı çeksen ne olacak? Halatı çeksen 2 gün sonra koparacak atacaklar.
Yok, kapanmaz, yok. Onun denetiminde olmaz.
O pislik var başkanım. Çok kötü pislik. Ballar sokağına gece gir sabah 5'te.
Evet.
Gör pisliği gör. Ha.
Vatandaşımızın oradaki bilinci birazcık maalesef ki.
Anladın, gir oraya sabahleyin.
Olarak söylememiz lazım ama şimdi bir tek sıraya kaldıysa bu sefer şezlong atmanın eğilimine girecek müdürüm. O var. O var.
Atmamız lazım.
Yani onu izleyeceğiz. Olmazsa atacağız. Atıyorum ilk uyaracağız. Bunu nasıl uyardık geçen sene olmadı. Bu sene atıyorum. Burada da uyaracağız. Olmazsa dubalarımızı atacağız.
Yapmışken hep sene yapacağız.
Olabilir. Biz üretiyoruz şu anda.
Dubalar 2 gün az.
Elimizde dubalar var.
Evet.
Yani dubaları üretiyoruz şu an. Destek atölyemiz çalışıyor.
Hafta başı ne kadar olur?
Biz atalım dersek atarız yani Sayın Müdürüm. Hiç sorun değil. Sizden gelen şey direktif doğrultusunda bakarız.
Başkanım buradan sonra buradan çok kötü görüntü var. Ya kışın yine açarız.
Branda yaptırın olmazsa.
Branda evet.
Ha, branda olabilir. Daha bir derleyin toplayın burayı. Burayı böyle bir karkastan böyle yüksek bir şey platform gibi.
Biliyorum.
Nasıl? 3,5 lira. Yani ben 3 ya da 3,5 lira Sayın Müdürüm. Çünkü Yani bence şurada şu sirkülasyon olmazsa da herkes buradan çok rahat geçebilir Sayın Müdürüm. Şimdi amaç eğer geçişse bu doğru ama şey yaparsak bu sefer farklı şeyler meydana gelebilir burada. 3,5, 4 fazla gibi 3 metre bence ideal. Geçen seneden beri hani onu birazcık şey yapıyoruz. 3 metreye çakarsak eğer buradan bu yayı o aynı olduğu gibi böyle götürebiliriz Sayın Müdürüm.
Evet, o daraldıkça da.
Bence. Daraldıkça ona göre oran orantıya göre daraltacağız.
Evet.
Yani hepsi 3 metre olarak devam edecek. Atıyorum bu aksa baktığımız zaman burada zaten beyaz artık vatandaşın rahat bir hareket alanı kalacak. Buradan itibaren masanın sandalyenizi gene atabilirsiniz. Sınır 3 metre şu an burada. Denizden bunu ama geçen sene halatlama yapmamıştık. Bu sene bu şekilde Kumbahçe hattı boyunca <laughs> bir halatlama çalışması yapacağız. Hep beraber birlikte.
Yine aradan geçiş verecek herhalde, değil mi?
Yollar.
Yol aralarından, özellikle bağlanan yol aralarından araya sokak aralarından geçiş olacak.
Sokak aralarına özellikle.
Biz yine burada kalanlar, çünkü bütün DC tuvalet ihtiyacını biz gideriyoruz bu insanların.
Evet, evet.
Buradaki temizliği yine bize ait olacak herhalde bunun.
Tabii. Ama buraya çaktığımız zaman sirkülasyon yok. Vatandaş yani mekanda ben atıyorum şuradayım. Şimdi ben...
Başka iki mekan ayrı. Ayrı ayrı mekan başkanım.
Ha, tamam. Okey.
Ya başkanım yani biz dediğiniz gibi yani şeyleri yollardan vereceğiz. Buradaki plaja denize girmeye isteyen vatandaşa da.
Şu yollardan, tamam. İki işletme arası. Evet.
Hem de yol var. Yani daha çok yollar zaten burada yeterince yol var.
Şu hiza işte antrasit renkli şeyden şu duvara kadar.
Yeterince yollarda bıraktığımız zaman bakarız. Ekstra çok uzun bir yerde yol kalmazsa ona başkanım uygun görürse açarız.
1-1,5 metre. İki işletme arası. 1-1,5 metre gibi. Yani çok da şey yapmadan 1-1,5 metre arası bir şey bırakacağız.
Evet. Aynen.
Kolay gelsin, hayırlı işler. Bak şu hiza yani tam şeyde.
Nadir kedilerden de Evet.
Tam isteğimiz bu.
Hep beraber.
Tam isteğimiz bu. Tam isteğimiz bu. Çok teşekkürler. Hadi geçsin. Şeyde biz zaten bir dubalama yapacağız. Bir hafta içinde falan.
Tamam. Tamam. Hı.
Ondan sonra hızlı bir şekilde hep beraber uygulayacağız.
Tamam.
Biz bu 3 metre sınırına ya da 3,5 artık neye karar vereceksek ona bir dubalama yapacağız.
Tamam başkanım. Tamam. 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 Mutlaka da uyacağız buna da.
Derli toplu duracağız, tamam.
Tamam, kesinlikle.
Hayırlı işler, kolay gelsin.
Teşekkür ederim.
Kapattı.
Orada mesafe başkanım. Şeyden dolayı, kırılımdan dolayı.
Arkada yok değil mi kırılımdan?
Orada arkası yok.
Evet.
Evet.
Müdürüm bakın zaten buradaki her esnaf da bu konuştuğumuz şeyde gönüllü olmaya razılar.
Evet, burada var. İleride.
Önemli olan oradaki metot mesafe belirlendikten sonra ben esnafın da razı bir şekilde hem kullanıcı mutlu hem esnaf mutlu hem de biz mutlu siz mutlu hep beraber böyle bu dört faktörü buluşturabileceğimizi düşünüyorum.
Evet. Kesinlikle.
Orası şu nokta başkanım. Orada arkada arka tarafta yok.
Orada zaten yok tabii.
Yani görüntüde evet önde.
Şimdi şu hat zaten. Şu hat insanlara fotoğraf çekileceği, ondan sonra zaman geçireceği alan.
Evet.
Evet.
Ama burada dediğim gibi asayiş konusunda özellikle uygunsuz görüntülerin, kötü hareketlerin önüne hep beraber geçmemiz lazım Sayın Müdürüm.
Evet, onu anında müdahale etmemiz lazım.
Çünkü geçtiğimiz an demin söylediğim gibi adam buraya çekilecek, gelecek buraya yatacak böyle sere serpe.
Öyle
İşte buraya bakacak, ona saldıracak. Bunun önüne mutlaka geçmemiz lazım.
o zaten genel olarak. Evet.
Çünkü 10 gün sonra başkanım günümüz artık şezlong başlıyor burada.
Evet. Onu artık yerine denetleyerek de tekrar göreceğiz. O çalışma yapacağız.
Durum bu. Geçtiğimiz yıllarda biz Kumbahçe'de esnafımıza söylemiştik. Denizden en az bir 3 metre mesafe istiyoruz demiştik. Vatandaşlarımızın sahili verimli kullanması, hem sirkülasyonun daha iyi yapılması hem de kaleyle manzaranın aslında bütünleşmesi için bu mesafeyi istiyorduk. Ancak geçtiğimiz yıl yaptığımız sözlü uyarılar maalesef ki tam olarak karşılık bulmadı. Tabii ki birkaç işletmemiz var ki şu an hala 3 metreyi, en az 3 metreyi kuruyor. Bu sene Sayın Kaymakamımızla beraber işbirliği içerisinde Sayın Milli Emlak Müdürümüz Süleyman Müdürümüzle beraber de sahadayız. Bir hafta 10 gün içerisinde Bodrum Belediyesi Destek Hizmetleri Müdürlüğümüz ekiplerince beraber Kaymakam Bey ile belirleyeceğimiz bir metre dahilinde de bir dubalama çalışması yapacağız ve işletmelerimizin o dubalamanın artık arkasında faaliyet göstermelerini, ön taraftaki alanında vatandaşlarımız hem güneşlenmesi hem de tabii ki burada denize girmeleri ve sirküle etmeleri için sağlamış olacağız. Ancak tabii bunu yaparken sorunları da görmezden gelemeyiz. Nedir bu sorun? Orada açacağımız koridor ne olursa olsun, 3, 4, 5 metre ne olursa olsun. Bu koridorda uygunsuz hareketler, yani bir takım kimseler tarafından gelip orada sahilde insanlar nezih bir şekilde denize girerken orada uygunsuz hareket yapılması, güneşten insanlara bakılması gibi gibi aslında bizim ahlakımıza, örfümüze yakışmayan hareketlerin yapılması durumunda da kolluk kuvvetlerimiz, gerek zabıtamız, gerek emniyet unsurlarımızla beraber mücadelemizi de yapacağız. O yüzden karar verirken birçok açıdan aslına bakarsanız yarar ve fayda mekanizmasını düşünüyoruz. Yarar zarar mekanizmasını da irdeliyoruz aynı zamanda. İnşallah bir hafta 10 gün içerisinde Kumbahçe sahilimize daha nizamlı, daha kurallı hem belediyenin hem kaymakamlığın hem milli emlakında hem de işletmelerin razı olduğu bir sistemle hayata geçer, faaliyete geçer durumda olduğunu göreceğiz. Teşekkürler, sağ olun. İşletmelerle geçtiğimiz yıl görüşme halindeydik. Yapacağız demiştik geçen yıl dubalama faaliyetini ama geçen yıl yapmamıştık. Bu sene şu anda kendilerine sözlü olarak deklare ettik aslına bakarsanız ve bu uygulamaya hazır olduklarını, kıyıdan belirleyeceğimiz mesafede çekime uygun olduklarını söylediler. Tabii ki burada işletmelerimize düşüneceğiz. Bakın biz turizm merkeziyiz. Turizmden ekmek yiyoruz. Burada birçok işletme, birçok çalışan turizmden geçimini sağlıyor. Bizim yaptığımız uygulama onların işlerini aksatmamalı. Onların buradaki kazançlarını düşünmemeli. Ama kazan kazan mantığıyla hem burada sahilde denizden faydalanmak isteyen vatandaşlarımız kazanmalı, hem esnafımız kazanmalı, hem de bölgemizi ziyarete gelen turistlerimiz kazanmalı. Ve kamu olarak da ortaya bir irade koyup o iradeyi takip edip sonuca bağlayınca biz de kazanç çıkmış olacağız. O yüzden esnafımız sağ olsun, bugünden görüyorum şu anda çok iyi niyetli bir şekilde bu kararın uygulanacağı günü bekliyorlar. Biz onları da göz ardı etmeden, vatandaşımızı da göz ardı etmeden ve bölgenin genel huzurunu, sükunetine göz ardı etmeden çalışmalarımızı yapıyoruz. Belli noktalarda motosikletlerimiz girmesin diye geçtiğimiz zabıta ekiplerimiz bir dubalama faaliyetleri yaptılar. Ancak çarşı içine birçok noktadan giriş olduğu için tam anlamıyla %100 başarıya ulaşmak neredeyse mucize gibi. Bizler yine ceza işlem uyguluyoruz. Hem park konusunda hem hızlı gidiş konusunda plakalardan ceza yazıyoruz. Ancak yeterli olduğunu söyleyemem. Çok fazla trafik Olması nedeniyle insanlarımız motora maalesef yönelmiş durumda. Motor da hızlı ve pratik bir ulaşım aracı olduğu için her yere giden vatandaşımız gerek hızlı gidiyor, gerek gelişigüzel park ediyor. Bunlarla ilgili motor parklar yaptık ki çevrede daha temiz, daha değerli toplu olsun. Ama hız konusunda, çarşı içine motor girme konusunda bu çalışmalarımız devam ediyor. Şu an istediğimiz seviyede olduğumuzu söyleyemem. Çünkü çarşının birçok motor giriş noktası var. Bununla mücadelemiz ve çalışmalarımız devam ediyor. Yazında pilot bölgemiz şu anda Kumbahçe. Sayın Kaymakamımızla beraber konuştuğumuzda Kumbahçe'den pilot uygulamayı başlatalım dedik. Kumbahçe'deki sonuca göre, vatandaş geri dönüşüne göre, işletme geri dönüşüne göre ve tabii ki buradaki kolluk kuvvetlerinin geri dönüşüne göre diğer mahallelerde uygulanıp uygulanamayacağı, uygulanırsa ne metotla uygulanabileceği, mesafenin ne olabileceği, bunların hepsini beraber tartışacağız, beraberce bakacağız. Geçen yıl söylemiş olduğumuz şey burası için aslında bakın hazırlıklıydı. Çünkü biz geçen sene donelerimiz elimizde kuvvetliydi. Bu sene beraber ölçümlerimizi yaptık, uydu görüntülerine baktık ve böylelikle bir sayı belirleyeceğiz, çekme mesafesi belirleyeceğiz. Öncelikle bu pilot bölge olarak Kumbahçe'den başlayacağız. Bütün Bodrum genelinde ihtiyaç olan yerlerde vatandaş talebine göre, şimdi %100'ünü yapmak biraz hayalcilik olur. Ama bizim buradaki nihai amacımız şu. Bakın Bodrum'da neyimiz meşhur? Kalemiz meşhur. Yıllardan beri süregelen bir tarihimiz var. Ama bu tarihle insanlar bütünleşemiyordu. O kale manzarasını maalesef tam hissedemiyordu. Asıl Kumbahçe'de pilot olmasının amacı biraz daha kaleyle vatandaşları bütünleştirmek, denizle vatandaşları daha iyi buluşturmak.
Evet, uygulama geçen sene söylenmişti. Tam bir uygulamayı sağlayamadık. Ama bu sene hat çekileceği için bu uygulama çok iyi olacak. Hem vatandaşımız için hem işletmelerimiz için çok faydalı olacağını düşünüyorum. Deneyeceğiz, göreceğiz.
Bak,
Bence bir oylama,
Teşekkür ederim.
vallahi düşündük.
bence bir oylama yapalım yani.
Ama yok, gerçekten düşündük.
Gerçekten bir oylama yapalım.
Çünkü burası şey duruyor. Tam direkt burası bariz belli oluyor. Tek sıra aynı şekilde devam edelim. En verimlisi olacak.
Tamam başkanım.
Seneye böyle yapalım, tamam mı?
Tamam başkanım. Sağ olun.
Görüşürüz.
Başkanım mutlu zaten yani şey olarak.
Evet.
Hani
Yani burada şezlong koyduğumuzda gece sıkıntı
farklı şeyler oldu.
İşte.
oluyor.
Evet.
Özellikle böyle geç saatlerde çok güvenlik açığı oluşuyor.
Tabii tabii. Uygunsuz hareketler oluyor, doğru.
O yüzden şezlong konmazsa çok daha iyi olur.
Tamam. Sizin talebinize göre ya biz koy derseniz elimize şezlonglar koyarız ama
Evet. Burası değil ama Paşa Tarlası'nda muhakkak
Şey gibi sanki yani
mutlular gibi.
olmalı şezlong.
sandalyelere böyle
Tabii tabii tabii.
Zaten konacak.
havlularıyla falan yer
Kesinlikle. Kesinlikle Sayın Müdürüm.
Buradan yine yol bırakacağız başkanım. Sokak var. Aynı şey.
Tabii tabii.
Levhamız var ama daha
Evet. Bunu da yenileyelim.
Tamam başkanım.
Yenileyelim bence. Evet evet. Büyükşehir ne abi?
Ben de
Yenileyelim.
Hayır, burada büyükşehir engelli plajı
Ha doğru.
bu o zaman hatası. Bu ilçede belediyeden başka hiçbir kurum halk belediyesi.
Anladım. Anladım. Tamam, bunu konuşalım. Belediye, Muğla Büyükşehir, Bodrum Belediyesi olarak yaparız.
Aynen, aynen.
İkimiz beraber yaparız.
Aynen.
Ortak protokol gibi. Öyle bir şey yaparız. Yere insin. Burada yerde açıklığa gerek yok ki. Buradaki açıklığı yukarıdan keselim. Şu yere insin. Görünce zaten gene görüyorsun. Ama bu olmaz. Bak sahilin hiçbir yerinde böyle kapalı bir şey yok. Hiçbir yerde. Bu olmaz. O zaman Ben makama davet edeyim abi seni ya, beraber şey yapalım. Çok güzel.
Bir hanıma söyledim, çok yoğun dedi.
Vallahi yoğunuz biraz ama
Geçmenizi bekliyorum.
Direkt makama koyacağım şimdi. Çok teşekkürler Nasif abicim. Çok sağ ol. Şöyle düşünelim Nasif abimize.
Şans olsun, bereket olsun.
Bugün 15 değil mi? Nasif abi bak sana hatıra da imzaladım. Söyle Aslı abi, hemen söyle. Hemen söyle.
Elektrikler yok. Esnaf arkadaşlar da söyledi.
Niye yok elektrikler?
Sokak
Ercan Başkan, Ercan Başkan. Tamam. Başkanımızı burada şey yapalım. Ercan Başkan elektrikler yapmış. Buraya bir gönderin hemen elektrik. Tamam, elektrikler şunlar yanmıyor.
Anlaşıldı başkanım, söylüyorum. Şekilde olursa yazın çok
Eski ziraattan
Gündüz elektrik olursa.
Oradaki
Ha tamam. Şey Ercan Başkan baksın.
Tamam.
Bu akşam bakılıyor.
Ercan Başkan baksın, haberleşip halledelim.
Akşam geliyor normalde de gündüz yazın çok sıkıntı yaşıyoruz.
Yunus Aslan Parçası da aramış. Şimdi Tolga Müdür. Tamam.
Hayırlı işler, uğrayacağım tekrar, görüşürüz.